Bu hafta 3. dersimizde tekrar beraberiz. Bu hafta size ayak içi vuruş, ayak dışı vuruş ve üst vuruş hakkında bilgi vereceğim. Geçen hafta ayak içi vuruşu size göstermiştim. Bu hafta size ayak dışı vuruşu ve ayak üst vuruşu gösterip vuruşlarla ilgili temel dersimizi bu hafta bitireceğim. Şimdi ayak içi vuruş nerelerde kullanılır, ayak dışı vuruş nerelerde kullanılır ve üst vuruş nerelerde kullanılır bunu anlattım. Sonra dersime geçeceğim. Ayak içi vuruş kısa mesafeler içerisinde en ideal vuruşumuz ayak içi vuruştur. Bununla ideal pasları alabilir, ideal paslar verebiliriz. Ayak dışı vuruş temel topun falso alarak sağa veya sola falso alarak vurmamız gereken bir vuruştur. Yani bunu solak bölgemizde sağ bölgeye, sağlar içinde sol bölgeye, sol alt bölgeye vurarak yapılan vuruşumuzdur. Üst vuruşta topun dibine dalarak yapılan ve topun 1 metre havaya kalkarak yapılan vuruşumuzdur. Üst vuruşla pis burun dediğimiz ayak burunu karıştıran arkadaşlarımız çok olur. O yüzden özellikle bunları size göstereceğim ama üst vuruşu ev ortamında yapmamız biraz zor. Ayak dışı vuruşta hata olarak yeni gelen öğrencilerimiz çoğu hata yapar. Nedeni topu döndürememektir. Yani falso verememektir. Şimdi arkadaşlar ev ortamında sizlere ayak dışı vuruş ve üst vuruş tekniğini göstermeye çalışacağım. Ayak dışında ayaklarımızın sol ayağımızın dış bölgesi, sağ ayağımızın dış bölgesiyle. Şimdi solaklar için dış vuruşu gösteriyorum. Destek ayağımızı koyduk, yine kırık. Sollar için topumuzun sağ alt bölgesine, yani sağ ayak bölgesine doğru solla topu döndüreceğiz. Yani falso vereceğiz. Evet arkadaşlar, koyduk. Solaklar için vuruşumu yapıyorum. Topumuz dönüyor. Bu solaklar içinde. Şimdi tekrar sağlar için gösteriyorum. Sol ayağım, destek ayağım topun hizasında. Sağ yine hafif topumuzun yönüne veriyor. Vuruş yönünü gösteriyoruz. Topumuz dönüyor. Evet, topu döndüreceğim. Tekrar göstereceğim. Son kez. Sonra üst vuruşa geçeceğim. Evet. Geldim. Topumuz dönüyor. Evet. Bunlar toplar mutlaka dönmesi gerekiyor. Yani falso olması gerekiyor. Tekrar geldik. Topumuz dönüyor. Evet arkadaşlar. İç vuruşu gösterdik. Dış vuruşu gösterdik. Şimdi üst vuruşa gelelim. Üst vuruşta topun göbek bölgesi altına gireceğiz. Ayağımızı hafif, yani 45 derece açıyla topun göbek noktasına dalacağız. Top havaya kalkması lazım ama biz bunu ev ortamında yapmayalım. Yani yaparsak camlara veya başka vazoları kırabiliriz. O yüzden size kısaca gösterip dersime devam edeceğim. Şimdi yine destek ayağımı koydum solaklar için. Kalçadan topun dibine daldım. Topumuz kalkıyor. Kural gereği topun kalkması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi sağlar için gösteriyorum. Geldik. Yine aynı şekilde topumuz kalkıyor. Evet arkadaşlar, burada en büyük hata pis burun dediğimiz topun göbeğine pis burun, yani ayağımızla vurduğumuz zaman bu olmaması lazım. Şimdi duvarda ayak dışı vuruş ve iç vuruş tekniğini uygulayıp bugünkü dersimi bitireceğim. Evet arkadaşlar.
Ayak içi vuruşla başlayalım. Evet, ayak içi vuruş sağ ve sol olarak hem dış hem iç. Evet, karışık şekilde devam ediyoruz. İç vuruş, dış vuruş, iç vuruş, evet. Ayak dışı, evet. Evet, ayak dışları, ayak içleri. Bunlar devam ediyor. Şimdi bunu sağlamamız için durduğumuz yerde beşik gibi oynayalım arkadaşlar. Evet, bunlar ayak içine hakim olmamız için yapmamız gereken en ideal vuruşlardır. Evet. Bununla bir dakika oynayalım. Evet, oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, bu haftaki dersimi kısaca anlattım. Evde kalalım, sağlıklı yaşayalım. Ev ortamı bizim için en ideal sağlıklı ortamdır. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.